Güney! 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 Bilseydim... ...eğer bilseydim elimi bile sürmezdim o paraya. Eğer daha önce öğrenseydim beş kuruşunu bile harcamazdım o paranın. Ya ne olmuş benim paramsa ne olmuş? Konuşma! Konuşma. En kısa zamanda ödeyeceğim sana fazlasıyla. Fazlasıyla geri vereceğim sana paranı. Faizle ödeyeceğim. Bir hafta ver. Bir hafta sabret. Tamam mı? Sarı. Hop. <laughs> Oluyor mu lan? Sen yaparsın da olmaz mı kardeşim? Eyvallah. Akşam gerisin geriye toplamayalım mı malları? Akşam tezgah boş. Cepler dolu olacak inşallah. Şu güneyin eline tak diye bugün vereyim de inşallah parayı. Başka bir şey istemiyorum. Buradan bıçağı versene. Ercan. Geç kalıyorum ben. Sen kaldırıver şunları. Tamam. Permaya randevulu müşterim var sabah erkenden. Bir hafta oldu. Ne zaman haber verecekler bunlar bana? Bilmiyorum vallahi ama ben de sıkılmaya başladım yani ha. Hayır belli başka bir şey var. Uyanıyorlar beni. Öyle mi diyorsun? Barış Bey artık telefonlarıma cevap vermeye tenezzül etmiyor. Ben bugün ajansa gideyim diyorum ha. E i̇yi edersin. Hay gideyim öğreneyim bakayım neymiş bu aksaklık. Ama doğru düzgün bir şey giy üstüne. Giyin, süslen, şöyle makyaj yap, öyle çık karşılarına. Tamam. Geç geç. Ya işim olmasaydı ne güzel ben de gelirdim seninle. Lüzumu yok. Sonra ara beni ama tamam mı? Merak ederim. Tamam. Dua edeceğim. Canım benim. Hadi iyi haberlerle gel inşallah. Hadi güle güle. Hadi hoşçakal. Hayırlı işler. Evet. Eh. Hadi bakalım. En az üç ay kazandık değil mi? Gerçekten, bu kadar hızlı beklemiyordun. Hı, hı Ekip iyi çalışıyor, ekip. Yarın görüşmek üzere. İyi günler Can Bey. Görüşürüz. Aferin Güneyim. Yine beni şaşırttın, gururlandırdın. Teşekkür ederim efendim. Okulda iyi gidiyormuş he? Fena değil. Seni takip ediyorum. Geçen gün ortalamalarını istedim. Dereceyle mezun olacaksın belli ki. Öyle umuyorum, bakalım. Son günlerde Banu da çok mutlu. Bu beni ayrıca mutlu ediyor. Buyurun. Ercan, gel kardeşim bağla şunları, askıları da ayarla. Onları takmasan olmuyor mu genç? Ya, bu da bizim iş kıyafetimiz kardeşim, kostüm bir yerde. Ay senin kostümüne ben. Sen nasıl şunlara bak? Charlie'nin meleklerinde yok bunlar. Gel ablacığım, gel, bakmadan geçme. Görmeden geçme. Çamaşırı nasıl burada? Gel ablacığım. Sifta senden bereket Allah'tan. Çamaşırı nasıl burada? Çantanın kralı orada. Gel ablacığım. <laughs> Çantalar marka ablacığım. Mağazanın dörtte bir fiyatına. Buyurun. Bak ablacığım şu modele bak. Victoria Beckham'ın evinde bundan yirmi tane var. Bak şu duruşa bak, zarifliğe bak. On numara beş yıldız ya. Kaç lira bu? Bir dakika. Bu taraf 250, o taraf 300. Bak böyle, hakiki marka. Git bakalım dükkanda kaç para ablacığım. Dolaşalım da biraz? Hayırlı işler. Ha. Küçük hanım, küçük hanım nereye? Son modelleri bizi göstermedin. Oğlum sen de bir şey söylesene ya. Müşteri mi kaçırdın lan? Ben mi kaçırdım? Sen kaçırdın. Oğlum, esnaf dediğin biraz güler yüzlü olur, tatlı dilli olur. Kazık gibi duruyorsun ya. Esne biraz, esnek ol. Gel abicim, gel. Yengemin çantaları burada abicim. Hepsi marka, tek tek hepsi marka, hepsi marka. Günaydın. Günaydın, buyurun. Tezgah sahibi kim? Benim, ne oldu? Hakkınızda şikayet var, bizimle karakola geleceksiniz. Niye, ne oldu ki? Toplayın. Hop biz ne yapıyoruz? Bir dakika ya. Memur Bey, nedir bizim kabahatimiz? Ben firma avukatıyım. Sahtecilik bırak suçuyla hakkınızda ya. yasal işlem başlatılacak. Aa, sahte mi bunlar? Biz bilmiyorduk ya abi. Gerçek mi aldık Tabii. biz Memur Bey? Aa, memur ya. Bey. Ağabey. Kardeşim, bırak şunu, bırak. Bir dakika. <laughs> Bize ya bir saniye. Bir dakika ya, bizim abi. nedir kabahat? Ya bir saniye. Ya böyle yakın götürülür mü? Bir saniye. Abi yapmayın, ne olur Ya elimizle oynamayın. Kurban olayım ya. Ya Ali, bir ya be, bir saniye ya, bir anlatma Ya ne oluyor ki? Abi, abi, bak biz Ali. bu mahallenin çocuğuyuz ya. Bize sahteci tipi var mı? Bir tipimize bak ya. Ali. Karakoldan savcılığa gönderdiler. İfade edeyim, ifade edeyim, işler uzadı işte. Tamam, sen biraz daha idare et ben geliyorum. Ne yapayım, yalnız mı bıraksaydım kardeşimi? Hadi. Birazdan geliyorum, görüşürüz. Eyvallah. Ulan şansa bak be. Daha ilk işinden mal gitti, para gitti, pı. Her şey beni mi buluyor ya? Ay canına yanayım ben ya. Hayır, herkes yapıyor bu işi. Nasıl seni eliyle koymuş gibi bulurlar ben anlamıyorum. Oğlum, güneyin parası gitti. Benim param gitse dert değil. Bu mu lan sizin esnaflığınız ha? Bu mu adamlığınız? Niye beni ele verdin? Ben bir şey söylemedim. Buyur buradan yap Tutamadın değil mi çeneni? Topir hadi. Yavaş gel bak benim sinirlerimi tepeme çıkarma. Hadi İsmail abi. Zaten atmosfer sıcak. Ya kendinizi yaktınız, beni niye yaktınız ya? Ben bir şey demedim. Gerizekalı. Bizi beraber getirdiler buraya. Bir de şimdi dünyanın cezasını ödeyeceğim ben. Bana da ceza kesecekler, ben de ödeyeceğim. Bak, zaten bütün param gitti, üstüme gelme toprağım. git şuradan. Bak, benim atölyem durdu, ateliyem. 17 yıldır başıma böyle bir iş gelmiyor. Geç. Tamam, basket buradan. Tamam, gel. Basket, şuraya bak. Uzak. Adam asetle. Uzatma. Tamam. Oğlum elini indir, bak o elini indir. Şişt. Oğlum sakin ol. Ya benim yüzümden mi kardeşim? Boş onu. Biz ne yapacağız onu düşünelim. Cezayı nasıl ödeyeceğiz? Ya Ali benim cezayı mezayı düşündüğüm yok. Ben Güney'in parasını nasıl vereceğim onu düşünüyorum kardeşim. Ya Güney'le konuşursun. Kardeşin anlamayacak malum Ali? Dön tezgahın başına babacığım sen. Beni rahat bırak. Duydun mu? Sen nereye gidiyorsun? Ali. Dön tezgahın başına. Beni rahat bırak. Yalnız kalmak istiyorum, lütfen. Ya bu moralle ne? Ali! Tezgahın başına dön, koçum. Rahat bırak beni. Hadi eyvallah. Eyvallah. Herkesinki talih, bizimki kör salih. Abi iş tamam. Topladılar malları. Sağlı kestiler abi. Aferin. Gözünün önünden ayırma. Tamam abi.